Müge Anlı'da böylesi görülmedi, kendini melek, kocasını Mehdi, babasını peygamber ilan etti. Müge Anlı'ya başvuran İsmail Cevizci, kardeşinin eşi Naciye'nin ailesini dini kullanarak dolandırdığını iddia etti. Cevizci, Naciye'nin kendisine, "Sen Hazreti Hamza'sın, bu senin kılıcın," dediğini ve kendisini 14. melek olarak tanıttığını belirtti. Ayrıca, Naciye'nin aileye muska vererek, üç harflilerden koruma sağladığını söyledi. Naciye ise canlı yayına bağlanarak iddialara yanıt verdi. Müge Anlı'da daha önceki olayları unutturacak bir dosya gündeme geldi. Yayına Çankırı'dan katılan İsmail Cevizci isimli adamın iddiaları üzerine Müge Anlı, stüdyodakiler ve ekran başındaki izleyenler şoka uğradı. "Sen Hazreti Hamza'sın," dedi. İsmail, kardeşinin evlendiği Naciye isimli kadının, dini kullanarak ailesini dolandırdığını ileri sürdü. Naciye'nin, "Kılıcı Cebrail babam getirdi," dediğini anlatan İsmail gelinin kendisini 14. melek ilan ettiğini söyledi ve şunları ekledi. Benim öz babamın Peygamber Efendimizin öz babası olduğunu iddia etti. Kendi annesiyle teyzesinin de Peygamber Efendimizin iki tane kaybolan kız çocuğu varmış, onların olduğunu iddia etti. Hazreti Ömer'in geldiğini söyledi. Tek hatamız inanmak oldu. Tüm ailenin Naciye'ye inandığını anlatan Müge Anlı, Palu ailesine benzer şekilde buna inanmış. Kocası da Mehdi mi? Her üç kişiden biri Mehdi, dedi. Ailenin tüm mal varlığını sattırdı. Ben bu paraları melekler üzerinden o kadına göndereceğim, dedi. Biz de inandık. Ailem evlerini, malını mülkünü sattı. Kendi abisinden de, Kenan, 70 bin lira aldı, dedi.